Hadisedir. Duydunuz mu bu hadiseyi? Akıl alır gibi bir hadise değil. İskenderiye'de yaşayan Yahudi bir tüccar var. Bir gün vali Sad bin Ebu Vakkas'la bir noktada anlaşamıyor. Kendisine haksızlık yapılıyor. Ne kadar zikretse de nafile. Diyorlar ki sen Medine'ye git, Halife Ömer'e bu durumu anlat. Ömer bu işi çözer. Medine'ye gidiyor. Hazreti Ömer'i buluyor ama nasıl buluyor biliyor musunuz? Eski püskü kıyafetler içerisinde elinde bir değnek, Hazreti Ömer'i o şekilde görüyor ve hayret edip şaşırıyor. Uyandırıyor, derdini anlatıyor. Hazreti Ömer ateşin içinden bir köz parçası alıyor, bir kağıda ya yahut deri parçasına bir şeyler karalıyor, katlıyor. Sen bunu Sa'da ver, Sa'd aynı anda adaleti uygulayacaktır diyor. Meğer olay neymiş biliyor musunuz? Cahiliye döneminde Hazreti Ömer, Sa'd bin Ebu Vakkas'la İran dolaylarına gidiyor ticarete. Ticarette bir kervanda kalıyor. Kaldığı kervanda Hazreti Ömer'in ve Sa'd'ın paraları çalınıyor. Altınları çalınıyor. Nasıl olur ya? Gece vakti bizim altınımız, atımız nasıl çalınır deyince diyorlar ki Ömer, buranın hükümdarının adı Nuşirevan-ı Adil, yani Adil Nuşirevan'dır. Git derdini ona anlat diyor. Hazreti Ömer karşısına dikiliyor. Böyle böyle paramız çalındı diyor. Nuşirevan diyor ki ey Ömer, madem paran çalınacaktı neden uyudun? Hazreti Ömer cevap veriyor. Nuşirevan'ı uyanık sandım da ondan uyudum diyor. Nuşirevan bir gece konaklamasını, misafir olmasını ve kendisine bir gece vermesini istiyor. Ardından diyor ki ey Ömer, sen şehrin şu kapısından çık, Sad bin Ebu Vakkas da şu kapısından çıksın diyor. İkisi de bir gece konaklayıp o iki kapıya yola koyuluyorlar. Kapının birisinde bakıyorlar ki Nuşirevan'ın oğlunun kellesi. Birisinde de bakıyorlar ki hem paralar hem de hancının kellesi. Meğer Hazreti Ömer'i soyan ikisiymiş ve adaleti bu şekilde tesis etmiş. Peki Hazreti Ömer'in kömür parçasıyla yazdığı kağıdın içerisinde ne yazıyordu? Ey Sa'd, bil ki Ömer Nuşirevan'dan daha az adil değildir. Ne demek bu? Bir haksızlık varsa herkes